on dokuz Mayıs Kurtuluşa atılan ilk adım. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk ve yoldaşları Kurtuluş Mücadelesi başlatmak üzere Samsun'da bağımsızlık meşalesini yaktı. Atatürk'ün yolundan giden ulusumuz, ülkenin içinde bulunduğu tüm olanaksızlıklara rağmen birliği, beraberliği ve mücadele azmiyle yokluklar içinde bağımsızlık mücadelesi verdi. Bu benzersiz var olma mücadelesi sonucu çağdaş, demokratik ve laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Devrimci ruhunu bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ten alan eğitim işçiler de bugün koşullar ne olursa olsun gideceği yolu çok iyi bilir. Çünkü o yol Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserimdir dediği Cumhuriyet aydınlanmasının yoludur. Biz inanıyoruz ki gerçekten içinde Atatürk sevgisi taşıyan bu toprakların insanları her koşulda mücadele azmini ve kararlılığını, karakterinde bağımsızlığı ve güveni taşır. Yolunun sonunda aydınlığı görür. Ve biz inanıyoruz ki gerçekten Atatürk'ün yolunda olanlar onun ilelebet payidar kalacağını söylediği Cumhuriyete ve değerlerine sonuna kadar sahip çıkarlar. O bu Cumhuriyeti kimsesizlerin kimsesi olsun diye kurmuşken bu ulusun çaresiz ve yalnız kalan her bir ferdini dert edinirler. Gerçekten Atatürk'ün yolunda olanlar o insanlık sevgisini ve onurunu yüceltirken bu topraklarda kin tohumu ekmeye çalışan, toplumu kutuplaştıran anlayışa asla izin vermezler. O kadınlara birçok batılı ülkeden önce önemli haklar verirken bugün kadını erkeğin arkasında gören, kadınları eve hapsetmeye çalışan zihniyetle yan yana gelmezler. Gerçekten Atatürk'ün yolunda olanlar onun eğitim, memleketin çocuklarının birlikte ve eşit olarak kazanmak zorunda olduğu bilim ve fendir sözünde hareket eder ve karma eğitimi sonlandırmak isteyenlerle asla yan yana gelmezler. Gerçekten Atatürk'ün yanında olanlar ayyaş, zalim, kafir gibi ağza alınmayacak hakaretlerle onun manevi şahsiyetine saldıranlarla bir arada olmazlar. Ülkenin başına her garabeti getirip hepimiz aynı gemideyiz tekerlemesine inat, biz hep aynı gemide şaşmaz rotasıyla Bandırma vapurunda olduk. Ve onun geldikleri gibi gidecekler sözünün inancı ve kararlılığıyla her koşulda Cumhuriyetten ve halktan, emekten ve alın terinden yana olacağız. Asla yolumuzdan dönmeyeceğiz. Ve söz verdiğimiz gibi Cumhuriyet dersi eksik olanların Cumhuriyet dersini yine biz vereceğiz. Ülkenin yarınları için söylemiyle etkin, eylemiyle cesur mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. İnanıyoruz ki hak haksızlıktan, aydınlık karanlıktan, sevgi nefretten üstün gelecek.